Arkadaşlar bugün sizlerle e, ikili miniş açacağız. E, ş- e, şöyle iki tane minişimiz var. E, şimdi bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, arkasını çıkardık. Şimdi şuradaki katalogları çıkaracağız. E, burada ilk şundan başlayalım. E, üçüncü seri minişlerin kataloğu var. Açamadım. Açıyorum. Evet. Şöyle büyük bir katalog. Ee, şimdi ise minişlerimiz var. Ama minişlerden önce eşyalarını açacağız. Tabii makasa ihtiyacımız var. Ee, herhalde çıkmasın diye sıkı sıkı bağlamışlar. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, içerisinden şöyle çıkartma çıktı ve iki tane e, üçüncü seri minişlere takılabilecek aparatlar çıktı. Ve bir de yeni minişlerde olan konuşma baloncuğu çıktı. Düşünce baloncuğu ya da. Şimdi ise minişleri açacağız. Bir tane simli minişimiz çıktı. Baykuş miniş. Ee, ve de yanında ah çıkmıyor. Hı. Ee, bu minişin e, türü hakkında bir bilgim yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama biraz hmm, ateş böceği gibi. Ee, ve simli bir baykuş minişimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi bunları süsleyelim. Bakalım nasıl olacak. Ups. Evet arkadaşlar, minişimiz acıkmışa benziyor. Çünkü bir pasta düşünüyor. Ee, minişler gerçekten çok hoşuma gitti. Ve ım, uygulamasından da taratabilirsiniz. Ee, şu küçük de yok. Herhalde büyük minişlerde oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, e, <coughs> yüklediğimiz videolardan da haberdar olmak için ha- abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.